パッパパラレアビハラビハラパッパパラ パ
<laughs> Güzel ya. Merhaba Leyhuha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fujii Kaze'den bir tane daha piyano çalışması izleyeceğiz. Bakalım, normalde biliyorsunuz böyle yani yeni nesildeki böyle canlı konserleri pek yok. Aslında onları biz yani çoğunu aslında yani izledik ve bitirdik. Bu da böyle farklı bir şekilde olacak. Eskiye gittim ama gelecekte hani yeni böyle mesela en son Grace'in direkt şarkısını görmüştük ama yani pek hani göremedim ben, baktığımda falan araştırdığımda pek göremedim. O yüzden biraz daha geçmişe gidiyorum doğal olarak. Neyse abi direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Fujii Kaze hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız şimdiden sevinirim. Let's go. Hay. Öncelikle bu saç ne? <laughs> Ne bu, cosplay falan mı? Eskiden mi saçı böyleydi yoksa? Göğüslerini falan da biraz şişirmiş galiba. Bir şeyin cosplay sanırım bu, değil mi? Yanlış anlamadıysam eğer. <laughs> Deli ya. Bichoso?
何でもかんでもみんな踊り踊っているよ。
Wow. Wow. Şarkı söylüyor lan. Normal eskilerde falan bir şarkı söylüyor da bu kaç sene önceki ki? Ha, bu 4 sene önceki. Caz versiyonuymuş bir de bu şarkı.
みんな踊り踊っているよ。お鍋の中からぼわっとインチキおじさん登場。いつだって忘れないエジソンは偉い人、そんなの常識。
Tamam.
パッパパラレアビハラビハラ
Wow. <laughs> Bayağı iyi lan. Eskiden de çok iyiymiş. Bu en popüler olan eski şarkılardan bir tanesi galiba. Hani eski videolardan bir tanesi. Ve 4 sene önceki haliyle yine çok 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 eski gibi gözüküyor. Yani 4 sene önceki haliyle kamera kalitesinden ve oradaki ışıktan dolayı sanırım. Ya da kendisi mi böyle yapmak istedi bilmiyorum. Ondan emin değilim.
そんなの常識。
Girişi mükemmeldi.
パッパパラレアビハラビハラパッパパラパビハラビハラパッパパラパビハラビハラおへそがちらり
Oo, buradaki kontrası bayağı iyiydi.
おへそがちらりパッパパラレアビハラビハラパッパパラパビハラビハラ踊るボムリンビハラお腹が減ったよ。
Mo. Wow. Buradaki o koyuşlarına falan bayıldım. Şarkı da güzel bu arada. Burada farklı tekniklerini falan gördüm Fujii'nin. Normalde hani izlediğimizde bildiğimiz biri de böyle bazı şarkıcıların göstermediği yönleri falan olabiliyor. Onu farklı böyle yani parçalarda görüyorsun. Şu an ona tanık oluyorum tamamıyla.
お腹が減ったよ。
Muazzam. Oo, wow. <laughs> Bir de böyle dizini falan kaldırıyor ya, rahatlıkla şey yapıyor, deli ya. Baksana. Rahatlığa bak. Sanki kendi evindeymişsin gibi diyeceğim de adam kendi evinde zaten. <laughs> Yani muhtemelen. Oy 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 oy. Çalışa bak. Oğlum nasıl bu kadar hızlı çalabiliyor lan? Muazzam. Huf. Yemin ediyorum çalarken var ya. Ya Fuji izlerken böyle piyano çalarken şu moddayım. <laughs> Mükemmel çalmıyor mu hocam, bu ne ya? İnanılmaz.
いつだって忘れないエジソンは偉くて忘れないエ ジソンは偉い人、そんなの常識。
Oo. Nice. Bu kısım bayağı iyiydi.
パッパパラレアビハラビハラパッパパラ
<laughs> Güzel ya ama ciddi alamıyorum hani giydiği şeyler falan böyle ne bileyim. Garip ve komik geliyor. Güzel yapmış cosplay'i. Bir de ben ciddi takılıyor ya hani bulundu aslında ortam ve durum hani biraz komik ama ona rağmen ciddi takılıyor ya, bayağı iyi. Bu arada piyano çalarken nefessiz böyle çok yorulduğunu falan böyle bizzat birinci elden yakından görmüş oldum ya. Ya adam nefes nefese kaldı yani, çok hızlı. Gerçi düşününce böyle çalıyorsun ama hani sürekli bir şey çalıyorsun. Çok böyle bayağı bir şey basman gerekiyor. Yorucudur illa ya.
そんなの常識。
<laughs> Saçları bile dönüyor ya böyle.
パッパパラレアビハ ラビハ ラパッパパラパビハラビハラパッパパラパビハラビハラおへそがちらい
Bir yara bir yara. Mükemmel. Muazzam. Oo, kendi bir de ritmi hazırlı ya.
おへそがちらい パッパパラレアビハラビハラパッパパラパビハラビ
Çok iyi. <laughs> Yani Allah'ım bir de göz teması kuruyoruz ya, daha da komik geliyor her şey.
踊るポムレンベお腹が減った
Wow. Ne güzel uzattı lan. Ben bir çek falan sandım da. Ah, daha uzatması hoştu bu arada. Wow. Ay. Pekala. Muazzam. Ah, Fujii'nin var ya sesi çok iyi ya. Fujii'yi böyle yakından dinlemek isterdim. Ben başta açıkçası Fujii'yi dinlediğimde veya duyduğumda yani böyle çok şaşırmamıştım. Ama ondan sonra böyle bağımlılık etkisi yarattı. Muhtemelen böyle izleyenler de dinleyenler de bu durum çok yaşanmıştır <laughs> diye düşünüyorum. Cidden muazzam bir ses, muazzam bir şey, yetenek ya. Çok böyle hani eşi benzeri yok bu arada bu yeteneğin, öyle diyeyim yani. Çok böyle hani ilk defa buna bir şok diyenler varsa hani biraz böyle izleyince ve dinleyince dediğimi anlar yani diye düşünüyorum. Oy oy. Güzel lan. Ay güzel güzel. I like that. <laughs> Harbi. <laughs> Manyak ya. Çok tatlı, yerim yemin ediyorum. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Fujii Kaze hakkında video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.